Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda e, aslında e, faşizmin en önemli besleyicilerinden biri olan ama e, insan haklarına e, insan haklarını beslediği düşünülen, insan haklarına uygun olduğu, insan hakları e, savunu unsurlarından bir tanesi olduğu e, izlenimini veren e, bir takım e, unsurlardan bahsedeceğim. Kapitalizmin ve faşizmin şöyle bir e, efendim e, tabiri caizse çakal tarafı var. O da şu: e, bazı konularda e, çok çok demokratik, çok insan haklarına uygunmuş gibi görünen, e, bu şekilde pazarladığı bazı unsurlar var. Ama bunlar e, dolaylı bir şekilde ve çok etkin olarak e, faşizmi beslerler. Bu üç, bu üç unsuru şöyle e, ifade edebiliriz. Bu üç unsur şunlardır. Bir, veganizm. İki, e, eşcinsellik. Üç, feminizm. Bunlara yalın olarak baktığımız zaman, e, sadece söylemlerine baktığımız zaman bu üç unsuru biz e, e, faşizme karşı unsurlar olarak görürüz. Ama aslında e, faşizmin ta kendisidir bunlar. Bu üçü faşizmin ta kendisidir. Bir takım doğru gibi görünen, e, yanılsama sağlayan bir takım tezleri var. E, bu tezlere aldanmamak lazım. Nihayetinde beslediği e, şey, e, büyüttüğü unsur faşizmin ve kapitalizmin ta kendisi. Şimdi veganizm nedir? Hayvan hakları savunuculuğu adı altında Ee, insanı e, doğadan koparmak. Yani bir kere doğada e, veganizmin e, saçmalığı yok. Yani doğada böyle bir şey yok. Doğanın akışına ve e, doğanın diyalektiğine aykırı. Yani e, veganizm öyle bir şeyi savunuyor ki, e, veganizmin savunduğu ana tez şu: hayvanlar tamamen e, insan müdahalesinin dışında kalacak. Yani sadece hayvanların etini yemek ya da sütünü içmek değil, bütün hayvanlarla ilgili bütün etkileşim ortadan kalkacak. Yani hayvanları evimizde besleyemeyeceğiz, ne bileyim kafese koyamayacağız, şunu yapamayacağız, bunu yapamayacağız. Yani veganlara baktığın zaman mesela bugün inek beslemek bile aslında bir tür canilik, bir tür haydutluk. Yani ineğin haklarına tecavüz.
Oysa e, insanlar hayvanlarla, doğayla iç içe olmak durumunda. Yani e, işte bitkisel beslenmeden bahsediliyor. E, bitkisel beslendiğin zaman kardeşim bitkilerin yaşama hakkını elinden almış olmuyor musun? Orada hemen bla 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 bla. Başka bir şey yaptıkları yok. Bla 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 bla. Bu kadar. Şunu açık ve net olarak söylüyorum. Eğer bir canlının hakkını elinde, yaşam hakkını elinden almak sorunsa o zaman bitkilerin de yaşam hakkını elinden almak sorun. Ama orada ortaya koydukları tek şey şu veganların. Bla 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 bla. Bu kadar. Bu kadar. Yani e, şeyden bahsederler işte e, bitkilerin e, sinirlerinin olmadığı, duygularının olmadığından bahsederler. O zaman biz varsayımsal olarak şöyle bir şey ortaya koyalım. Yani duyguları olmayan, mesela acı hissetmeyen birine işkence yapabilir miyiz? Orada da ortaya koydukları şey şu, bla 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 bla, tam şey bu, yani e, faşist bir yaklaşımın e, ürününü, e, tutumunu, davranışını aynen ortaya koyarlar. Başkalarını dinlememe üzerine kurulu bir e, eğilimleri var. E, bunun haricinde eşcinsellik de aynı şekilde doğaya aykırı bir, e, doğal e, yapıya aykırı bir e, tutum. Ama e, şunu utanmadan savunabilirler. İşte bu bir e, yaşam biçimidir. E ne güzel o zaman e, burnumuzla da yemek yiyelim. E, yok, burnunuzla yemek yiyemezsiniz. Niye yiyemeyiz? E, yiyemezsiniz kardeşim. Orada da bla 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 bla. Yiyemezsiniz. Yani burnumuzla yemek yediğimiz zaman e, anormal oluyoruz. Eşcinsel ilişkide bulunduğumuz zaman normal oluyoruz. Ne kadar güzel ya. Ne kadar harika. Ne kadar güzel bir mantık. Ondan sonra e, feminizm. Feminizm e, aslında e, kadın hakları e, savunusu adı altında kadın ve erkeği birbirine düşman etmenin adı, başka bir şey değil yani. E, kadınlar eziliyor. E, kardeşim kadınlar eziliyor, doğrudur ama erkekler de eziliyor. E, erkek kadını eziyor. E, doğrudur ama kadın kadını eziyor, erkek erkeği de eziyor. Yani burada sadece e, işte e, kadınların erkekler tarafından ezildiğinden yola çıkarak neredeyse erkek düşmanlığı inşa etmek aslında faşizme hizmet etmekten başka bir şey değildir. Bunların aslında ayrıntılı açılımını ortaya koyacağız ama şunu bilelim. E, veganizm, veganizm, e, homoseksüalite, lezbiyenlik, <coughs> homoseksüalite ve e, feminizm E, faşizmin sac ayakları arasındadır. E, demokratik ve insan hakları kılıfına büründürülerek ortaya konulan e, bir e, konsept içermektedir. Tabii e, bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarımın beni çok eleştireceklerini biliyorum. E, hatta e, belki de faşist sensin diyecekler ama ben ısrar ediyorum. Bu üçü, diğerleri de var da bu üçü faşizmin sac ayakları arasındadır. E, bunlara da dikkat edelim. Faşizm çok sinsidir. Kapitalizm çok sinsidir. Farklı kılıklara girerek e, kendini pazarlar, e, kendini kabul ettirir ve e, bazı insanların ruhu bile duymaz. Buna dikkat etmezsek faşizmle yeterince mücadele etmemiş oluruz. Saygılar, sevgiler.